İsrailoğulları'nın ilk atası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın torunu Hazreti Yakup Aleyhisselam önceleri oğullarıyla birlikte Filistin'de Beytülmakdis'te yaşamıştı. Oğlu Yusuf Aleyhisselam Mısır'da üst düzey bir devlet görevlisi ve bir peygamber olarak yerini alınca babasını ve kardeşlerini de Mısır'a çağırmış ve oraya yerleşmişlerdi. Uzun süre Mısır'da yaşayan İsrailoğulları Firavun'un zulmüne maruz kalıp özgürlüklerini kaybedince dönemin peygamberi Hazreti Musa Aleyhisselam'ın önderliğinde Mısır'dan çıkıp ata yurduna gitmeye karar verdiler. Ancak Sina çölüne geldiklerinde Filistin'de Amalika ve Kenanlılar gibi iki güçlü topluluk bulunduğunu gördüler. Hazreti Musa Aleyhisselam bu toplulukların durumunu ve gücünü araştırıp kendisine bildirmeleri için on iki kabileden birer temsilci, nakip seçip görevlendirdi. Bölgenin sosyal, ekonomik ve askeri durumunu gizlice araştıran bu heyetten Kalip ve Yuşa İbn Nun dışında on tanesi bu güçlü topluluklarla savaşılamayacağını ve Mısır'a geri dönmenin daha uygun olacağını söyledi. Hazreti Musa Aleyhisselam Allah'ın kendilerine yardım sözü bulunduğunu ve bu savaşı kazanacaklarını söylediyse de isyan ettiler ve çölde kırk yıl süreyle vatansız ve topraksız dolaşmaya mahkum oldular. Mısır bölgesinden Filistin'e gidişle ilgili olarak Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ilk çağrısı Kur'an'da şöyle bildirilir. Hani Musa kavmine şöyle demişti: Ey kavmim! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. O içinizden elçiler çıkarmış, sizi hükümdarlar yapmış ve dünyalardan hiç kimseye vermediğini size vermişti. Ey kavmim! O halde Allah'ın size yazmış olduğu kutsal beldeye girin ama sakın geri dönmeyin. Aksi halde kaybedenlerden olursunuz. Onlar dediler ki, ey Musa, orada zorbalar topluluğu var. Bu yüzden onlar oradan çıkmadıkça biz oraya asla girmeyiz. Ama onlar oradan çıkacak olurlarsa oraya gireriz. Allah dedi ki, o halde o belde onlara kırk yıl süreyle yasaklanmıştır. Bu süre içinde onlar yeryüzünde başıboş dolaşıp duracaklardır. Artık sen de yoldan çıkmış bu toplum için üzülme. Bu kırk yılın ardından Hazreti Musa aleyhisselam Filistin'e giremeden Ürdün'ün fethinden sonra vefat etmişti. Ardından gelen Yuşa İbn Nun zamanında İsrailoğulları Filistin'e girebildiler.
Arz-ı Mev'ud neresidir? Yukarıdaki ayetlere göre İsrailoğullarının girmeleri istenen kutsal belde, Tevrat'a göre Arz-ı Mev'ud Mısır'dan çıkarken İsrailoğullarına Allah tarafından vaat edilen topraklar olarak tanımlanan Filistin topraklarıdır. Bu toprakların sınırları ne Kur'an'da ne de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde tam olarak belirtilmemiştir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ve ondan sonra gelen birçok peygamberin bu yörede yaşaması ve defnedilmesi, Davud Aleyhisselam tarafından başlanıp Hazreti Süleyman Aleyhisselam döneminde tamamlanan Mescid-i Aksa'nın burada yapılması yüzünden bu bölge vahyin de iniş yeri olmuştur. Buraya kutsal topraklar denilmesinin sebebi de budur. Kur'an'da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç gecesi Mekke'deki Mescid-i Haram'dan çevresi bereketli kılınan Mescid-i Aksa'ya gece yolculuğu yaptığından söz edilir. Hadiste burada kılınacak bir namazın başka yerde kılınacak namaza göre beş yüz kat daha ecirli olduğu bildirilmiştir. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Davud aleyhisselam Beytül Makdis'in yapımını tamamlayınca Cenab-ı Hak'tan üç şey istemişti. Kendisine mülk ve saltanat verilmesi, adaletle hükmetme gücü ve Beytül Makdis'e sırf ibadet için gelenlerin annelerinden doğdukları gündeki gibi geçmiş hatalarının bağışlanması. Allah ona ilk ikisini vermiştir. Üçüncüsünü de vermiş olmasını umarım. Yine Kur'an'da, Tevrat'ta verilen sözün Zebur'da da tekrarlanarak arza iyi kulların varis olacağı açıklanmıştır. Mısır'da zayıf düşürülen İsrailoğullarının o yerde hakim kılınmak istendiği belirtilmiştir. Hazreti Ebu Bekir döneminde Bizans İmparatoru Heraklius Filistin'i savunmak için büyük bir ordu sevk etmiş. Hazreti Ebu Bekir de Amr bin As ve Halid bin Velid komutasında bir ordu göndermişti. Yermük Savaşı'nın kazanılmasıyla Hazreti Ömer döneminde İslam ordusu Kudüs'e ulaşıp şehri kuşatmış. Halkın eman, güvence istemesi üzerine Hazreti Ömer Cabiye denen yere gelerek Patrik Başkanlığındaki Kudüs heyetini kabul etmiş. Onlara cizye ve haraç vergisi ödemeleri şartıyla ahitname vermiştir. Buna göre Kudüs barış yoluyla fethedilmiş olup İslam'a girmeyi kabul etmeyen yerli halk kendi dinini serbestçe yaşayabilecekti. Kur'an'da arz-ı mukaddes ve bereketli arz gibi ifadelerle anılan Kudüs ve çevresinin sınırları hakkında bilgi bulunmaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den doğrudan bu sınırları belirleyen bir hadis de nakledilmemiştir.
Musevi asıllı olup Hazreti Ebu Bekir döneminde Müslüman olan Kabul Ahbar'ın sözü olarak İbn Asakir'in tahric ettiği bir rivayet şöyledir. Şam bereketli kılınmış, Filistin kutsal kılınmış ve Beytül Makdis bin kez kutsal kılınmıştır. Allah Fırat'tan Ariş'e kadar Şam'ı bereketli kılmış, Fas topraklarından Rafah'a kadar olan Kudüs'ü özellikli kılmıştır. Tefsirlerde kimi alimler bu yerin Şam ve Mısır, kimileri Mescid-i Aksa'nın bulunduğu Kudüs ve Lübnan Dağı çevresi olduğunu söylerken, kimileri de kesin bir yer belirtmek yerine Fırat ile Mısır arasında bir yer olması gerektiğini ifade etmişlerdir. Taberi'de Arz-ı Mukaddes'in sınırlarını belirleyen kesin bir delil bulunmadığını belirtmekle yetinmiştir. İbn Aşur, Beyt-i Makdis çevresindeki kutsal topraklar konusunda şöyle der. Burası Akdeniz ile Ürdün Nehri ve Ölü Deniz, El Bahrul Meyyit arasında kalan yer olup kuzeyde Hama'ya, güneyde ise Gazze ve Hebron'a kadar uzanır. Kitab-ı Mukaddes'teki Arz-ı Mev'ud Kur'an ve sünnetle örtüşüyor mu? Tevrat'ta belirtildiğine göre Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve onun soyundan gelenlere verileceği Tanrı tarafından vaat edilmiş olan topraklar, Filistin toprakları olup içinde süt ve bal akan ülke, bütün ülkelerin süsü olan vatan olarak tanımlanır. Sınırları Akdeniz'de Fırat'a, Sina Yarımadası'nın güneyinden Lübnan'ın kuzeyine kadar uzanır. Bu topraklara sonsuza kadar mirasçı olmanın birçok şartları vardır. Başta Allah'a verilen sözün yerine getirilmesi, ilahi emirlere uymak, peygamberlerin yolunu izlemek, hak ve adaleti gerçekleştirmek, garibi, öksüzü, dulu gözetmek, haksız yere kan dökmemek bu şartlar arasındadır. Tarihi süreçte İsrailoğulları bütün bu sayılanlara uymadıkları için Allah'ın lanetine ve hışmına uğramışlar. Milattan sonra yetmiş ve yüz otuz beş yıllarında Romalılar tarafından Filistin topraklarından sürüldükten sonra dünyanın çeşitli bölgelerine dağılmışlar ve hep bu topraklara dönme hayaliyle yaşamışlardır. Zaman zaman Mesih iddiasıyla ortaya çıkan kişiler de bu duyguyu canlı tutmuşlardır. Siyon Dağı ile sembolleşen Siyonizm hareketinin hedefi de Yahudileri yeniden bu vaat edilen topraklara kavuşturmaktır. Günümüz İsrail Devleti'nin siyasi yayılmacılığının arka planında da Arz-ı Mev'ud'la ilgili dini motif bulunmaktadır. Sonuç olarak bu konuda ilk toprak vaadi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a yapıldığına göre bu vaat bir hak doğuracaksa İshak Aleyhisselam soyundan gelen Yahudiler kadar İsmail Aleyhisselam soyundan gelen bir peygamber olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve inananların da o topraklarda hakkı olması gerektiği akla gelir.
Kaldı ki bu hakka sahip olabilmek için kutsal kitaplarda belirtilen şartların başında Allah'a itaat gelir. Diğer yandan İsrailoğulları Allah'a boyun eğmemiş, yapılan ahitleri sürekli olarak bozmuş, hatta Allah'ın elçilerini öldürmüş ve yeryüzünde fesat çıkarmışlardır. Ayrıca Kur'an'da arza belli ırkların değil, Allah'ın salih kullarının varis kılınacağı ve bu ilahi kanunun bütün mukaddes kitapların hükmü olduğu bildirilmiştir. Allah aşağıdaki ayetlerde İslam ümmetinin en hayırlı bir topluluk olduğunu bildirmiştir. Biz sizi orta yollu izleyen bir ümmet yaptık. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İbn Haldun'un dediği gibi toplumlar biyolojik bedenler gibi doğar, büyür ve ölürler ama onların yerine o topraklara, o nimetlere hakkı olan ve layık bulunan yeni topluluklar doğar ve sahip olur. Cenab-ı Hak'tan İslam alemine ortak bir akılla düşünmeyi, zulme sapmadan hak ve adaletle davranma yollarını göstermesini temenni ederiz.